Efendim bu sabah çokça yerel yönetimler ve sosyal belediyecilik üzerinden haberleri paylaştık sizlerle. Ve bu sabahki konuğumuz da Çekmeköy Belediye Başkanımız Orhan Çerkez Beyefendi. Efendim hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyoruz herkes gibi ama anlatacaklarınızı merak ediyoruz.
Evet.
Çünkü biz ekip olarak özellikle sosyal belediyeciliğin iyi yanlarını milletimize aşılamaya çalışıyoruz.
Evet.
Maalesef buna çok ihtiyacımız var. Yani keşke olmasa Sayın Başkan ama yerel yönetimlerin yardımları ve destekleri o kadar önemli ki bu süreçte. Siz en başta nereden yola çıkmak istersiniz? Göreve geldiğinizden bu yana neler yaptınız?
Tabii biz seçimi kazandıktan sonra, mazbatladıktan sonra halkın belediyesi, halkın hizmetinde sloganına yola çıktık. O günden itibaren zaman zaman mahallelerimizde her mahallede bir toplantı yaptık. Çünkü mahallenin görüşünü aldıktan sonra, mahallenin isteklerini, hizmetlerde ne eksik olduğunu gördükten sonra kendimizi ona göre güncelleyip zaman kaybetmeden o hizmetleri yapmaya başladık. Onlardan başladık, oradan devam ettik. Tabii Çekmeköy gerçekten önemli bir yer. Benim için de önemli bir ilçe. İstanbul'u Çekmeköy'den tanıdım. İlk geldiğim ilçemiz, yeşil bir ilçemiz.
Nereden geldiniz efendim?
Ardahan'dan geldim. 1980 yıllarında Çekmeköy'e yerleştik. O zaman köydü orası. Tabii İstanbul'u oradan tanıdık. Onun için de benim hayatımda önemli yer arz ediyordu.
Evet.
Ailemde belediye başkanı olmak vardı. Ve nasip oldu. Halk da tercih etti. Belediye başkanı olduk.
Ve idealinizi gerçekleştirdiniz.
İdealimizi gerçekleşti. Evet, öyle bir şey oldu. Tabii sosyal belediyecilik çok önemli. Asıl hizmetlerin halkın talep ve isteklerine cevap vermekten doğuyor. Bu da eğer halkın istek ve taleplerine odaklanmasanız, onların istediği hizmeti yapmasanız burada bir kamu zararı oluşuyor ve de halka yaramıyor. Onun için biz Halkın Günü adı altında Halk Günü değil, Halkın Günü yaptık.
Hı hı.
Bu toplantılarda toplanan işte mahalle sakinlerinin ve hemşehrilerimizin isteklerini dinledik. Onlarla ilgili kendimizi güncelleyip hizmetimizi başlattık.
Harika. Ama siz elinizde özellikle efendim bir paketle geldiniz. Ben ona geçmek istiyorum.
Evet.
Çünkü önemli bir şeye benziyor o.
Evet.
Alabilir miyim izninizle?
Buyurun.
Neşeli fındık, güler yüzlü Çekmeköy.
Evet.
Bu nedir? Çocuklarımıza armağanımızdır yazmışsınız.
Evet. Biliyorsunuz hayat çok pahalı. Ekonomik gittikçe zorlaşıyor. İnsanlar geçinemiyor. Okullar açıldı. Zamanla da öyleydi. Okullar açıldı. Seçim vaatlerimizde Çekmeköy'de oturan çok Karadenizli hemşehrilerimiz vardı. Onlara seçim vaatinde üreticilerden fındık alıp çocuklarımızın besleme çantasına koyarak onları sevindirmek istemiştik. Bir katkı sağlamaya çalışmıştık. Allah'tan nasip etti, şükürler olsun. Geçen alımını yaptığı fındığımızı işte paketledik. Fındığımızın, öğrencilerimizin besleme çantasına koyacağız. Biliyorsunuz Türkiye'de bir ekonomik zorluklar var. Hayat çok pahalı. Anneler çocuklarını okula giderken besleme çantası ne koyacağım diye düşünüyor.
Onlar da bizim çocuklarımız. Kendi çocuklarımıza düşünüp onlara da hasretini koruyoruz. Onlara düşünüyoruz. Bunun haricinde tabii beslenme çantası ile ilgili ne gibi eksikler varsa, insanların çocukları rencide etmeden hiçbir çocuğun okula aç gitmesini vicdanımız el vermiyor. Onları önlemek için elimize gelen her türlü sosyal katkı sunacağız. Onun haricinde önceliğimiz seçim vaadimize fındıktı. Fındığın alımını yaptık, paketledik. Bunu da ilk önce buraya getirdim size. Bunu verebilirim. <laughs> Evet, çocuklarımız tamam.
Biz açmayalım, çocuklarımız yesin ya da buradan böyle evladı olan bir arkadaşımıza verelim.
Evet.
O da belki kendisi yer, belki sınıfındaki arkadaşlarıyla paylaşır.
Evet.
Çünkü çocukları da aşılamak çok önemli biliyor musunuz Sayın Başkan?
Evet.
Eminim siz de bu konuda hassassınızdır ama başka şeyler de var zannediyorum ki göreve geldiğinizden bu yana onları da alabilir miyim sizden?
Evet. Görev itibaren tabii önce göreve geldiğimizde bizim belediyemizde TOGG milli aracımız vardı. Bu milli aracımızı milletin hizmetine sunduk. Şehit ve gazi ailelerimiz hizmetine verdim. 24 saat onlar hizmetinde çalışıyor. Ailelerini, çocuklarını istekleri üzerine bir yerden bir yere götürüyor.
Evet.
Düğünlerini, sünnetlerine hizmet veriyor. Bazen havaalanına giderken talepte onları gönderiyoruz. En sevindirici bir olay şahit oldum. Bir şehit ailemiz, çocuğun annesi bizi aradı. Oğlum üniversite sınavına girecek, çok gergin, stresli. İstanbul trafiği çekilmez diyor, yetişemem diye bir gerginlik var dedi. Ben de arkadaşlara ilettim. Evladımızı aldık, üniversiteye götürdük. Sınava tabii. Sınava girdi, daha sonra geldi. Çok başarı elde etmiş. Sayılı bir puan almış. Sayılı bir vakıf üniversitesinde %100 burslu bir güzel mühendise yerleşti. Bu bizim için en güzeli, hediye en güzeli haberdi.
Evet, böyle hikayelere hepimizin ihtiyacı var ama elinizde bazı fotoğraf kareleri de görüyorum.
Onu yaptık, onu becerdik. Evet. Evet. Evet.
Onlarla ilgili de bize anlatacaklarınız var mı? İlkinde zaten TOGG'la ilgili anlatmış olduğunuz hikaye zannediyorum ki.
Evet, TOGG'la ilgili zaten, evet, şu aracımızla ilgili, evet, şu aracımız zaten belediyemize ait makam aracı.
Evet, biz de daha fazla görmek istiyoruz sokaklarda TOGG'u.
Evet.
Çünkü yerli üretimimiz olan TOGG'dan büyük beklentilerimiz var bizim.
Evet, yerli ve milli olduğu için halkımızın aracın, halkımızın aracın halkın hizmetine sunduk bize.
Bir de kamu kurumlarında bu çok önemli bir durum.
Tabii Karakurum, evet. Bir de şehitlerimiz, gazilerimiz için çok önemli. Ne yapsak onlar için azdır.
Çok. Mesela bu sabah da ne yazık ki yeni bir başka bir şehit haberiyle güne başladık Sayın Başkan.
Evet. Onu da rahmetle anıyoruz.
Tüm şehitlerimizi anıyoruz.
Evet.
Ama sosyal tesislerle ilgili de zannediyorum ki bazı atılımlar var. Çekmeköy çok kalabalık bir yer bildiğim kadarıyla. Ne gibi sosyal tesisler var acaba orada?
Sosyal tesislerimizde tabii 5 tane sosyal tesisimiz var.
Hı hı.
Bunlarda tabii yemek, kahve, çay, internet sınırsız, kitap okuma yerlerimiz var. Bunlar tabii bunlar ilk geldiğimde halkın alım gücünün çok azlığından emeklilerimiz, halkımız, öğrencilerimiz bir şikayet serzenişi vardı. Çok pahalı, giremiyoruz diye.
Evet.
Biz de tüm vatandaşımızın kazancına göre fiyatlar odakladık. Ona göre güncelledik. Tabii çay 5 lira, su 5 lira.
Diğer 5 tane menü seçtik içerisinden. İnsanların doyabileceği şekilde öğrencilerimiz, gençlerimiz ve emeklilerimiz rahatça huzur ortamında ceplerindeki paraya göre kaliteli bir hizmet alarak ucuz fiyatta yiyip içip ve mutlu olup gidiyorlar. Burada büyük indirim yaptık. Ekonomi gerçekten çok zor.
Evet.
İnsanlar kafelerin dışından bakıp gidiyorlar. Emeklilerimiz zor durumda, çalışanlarımız zor durumda, ev hanımları zor durumda, okullar açıldı biliyorsunuz. Hayatın her anında zorluklar var. Bize belediye olarak elimizden ne geliyorsa bir katkı sunmaya çalışıyoruz. Bizim gelirlerimiz de biliyorsunuz pek iç açıcı değil. Bir taraftan öncedeki olan borçları kesiyorlar.
Evet. O noktada mesela sizin ne kadar borcunuz var efendim?
Ben devir aldığımda 640 milyon borcum vardı. Onun haricinde de müteahhitlere faturalaşmamış, yani muhasebeye inmemiş hak edişler vardı. Bugün üzerinde 1 milyona yakın borcumuz var. 1 milyonu geçmek üzere.
Yani burada da gösterdiğiniz gibi 610 milyon.
Bu 610 milyon lira borcumuz belediye devraldığımda vardı. Bu sosyal sigortaya, emekli sandığına ve vergi dairesi olan borcumuz belediyemizin ve şirketimize ait borçlardı. 610 milyon.
Ve AK Parti'den CHP'ye geçen belediyelerimizdensiniz.
Devir aldığımda evet. Bu borçlar var. Bunlar da, tabii bunlar da bir kısmını ödemediğimiz takdirde kat kat faiziyle birlikte geliyor. Tabii bir taraftan tasarruf genelgesi var. Yatırım yapamazsınız, çalışamazsınız diyor. Bir taraftan da tabii gelirimiz kısıtlı. İnsanlar ekonomik gücü düşünce vergi de vermek istemiyor. Vergi de toplayamıyoruz. Gelirler de artmıyor. Bir taraftan da önceki dönemlerin borcunu bizden kesmeye başladılar. Yani şimdi sanki belediye yeni kurulmuş. Çekmeköy 30 yıllık belediye. 30 yıllık belediye. 30 yıllık kurulmuş belediye. Kat kat gelen borçlar var. Diğer belediyeler de aynı benim gibi. Sanki ben bu borcu yeni yapmışım 3 ay içerisinde. Gelir gelmez bizden tahsis etmeye başladılar. İller Bankası'ndan para elimize geçmeden kesinti yapıp bize veriyorlar.
Peki bu çifte standartla ilgili eminim ki mücadele veriyorsunuzdur. Ama herhangi bir haciz kıskacında olduğunuzu hissediyor musunuz Sayın Başkan?
Haciz çember daraldı diyelim. Zaman zaman şeyler var, müteahhit firmalar var. Onlar zaman ihtarlama göndermeye başladılar. Haciz başlatmaya başlıyorlar. Haciz işlemleri başlatıyorlar. Onlarla ilgili tabii biz bir kısım erteliyoruz, bir ikna etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde zorlukla karşı karşıyayız.
Peki nasıl bir gelir kapısı yaratmayı düşünüyorsunuz? Zannediyorum ki
Gelirlerle ilgili tabii bizim şeylerimiz var, gayrimenkullerimiz var. Onların kira gelirini artırmayı düşündük. 182 tane belediyeye ait menkullar vardı. Onların ecri misli ve işgalleri vardı. Onları güncelledim. Hiç alınmayan vergiler var. Onları artırdık. Onun haricinde de tabii inşaatla ilgili gelen vergilerimiz var. İnşaatın biraz daha hızlanması lazım. Teşvik etmemiz lazım. Yatırımcının gelmesi lazım. Zaten belediyeden gelen, İller Bankası'ndan gelen payımız belli nüfus başına geliyor. Bu şekilde gelirlerimiz de bunlardan daha doğrusu.
mesela bazı belediyelerde belli vakıflara, cemaatlere tahsis edilen binalar olduğu ortaya çıkmıştı.
Doğru.
Sizin nezdinizde de bu geçerli mi acaba?
Tabii bizde Yeşilay'a vardı, bir de Türeve vardı. Gelir gelmez meclis olağanüstü toplayarak bunları kestim ben giderlerini. Giderlerini bizden karşılıyor. Kira giderlerini ve bina yok bizde ama kira giderlerini, diğer giderleri bizim belediyeden karşılanıyordu. Ben geldim onu tespit ettim. İlk meclis kararında bunları iptal ettim.
Evet.
Ekleyeceğiniz başka şeyler de var bildiğim kadarıyla.
Tabii onun açısından tabii bunlar var. Tabii ekonomik güç olmayınca belediye yönetmek zor oluyor. Tabii geçmiş dönemlerde belediyeye acayip bir para girdisi var. Bu İller Bankası'ndan bağışlar var.
Nereden geliyormuş o paralar?
Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu bağış var. Yıllar önce tabii geçen yıl 45 milyon lira Sayın Ekrem İmamoğlu Başkanımız söyledi. Çekmeköy Belediyesi'nde hibe var. Sayın Cumhurbaşkanımızın, gerisi Stratejik Daire Başkanlığı'nın, Şehircilik Bakanlığı'nın var.
Evet.
İmar Şehircilik Bakanlığı'nın, Sayısal Loto'nun var. Bu bir sürü şartlı ve şartsız bağışlar var. Bunların yanı sıra bunda hizmet bu şekilde sürmüş ama bugün geldiğimizde o bağışları o bağışları boş ver de hak ettiğimiz nüfus yoğunluğuna aldığımız vergide kesinti oluyor.
Evet.
Şimdi biliyorsun hayvan yasası var ortada. Bununla ilgili ben devir aldığımda belediyemizde Veteriner İşleri Müdürlüğü yok. Sağlık İşleri Müdürlüğü yok. Mesela olmuş 2 yıl yüksekokul mezunu bir arkadaşımız, meslek okulu arkadaşımız Sağlık İşleri Müdürlüğü yapıyor vekaleten.
Hiç mi olmamış?
O bakıyordu. Veteriner İşlerinden Sağlık İşleri Müdürlüğü birdi.
Tek başına.
Tek başına. Biz bunları ayırdık.
Koca Çekmeköy'de.
Veteriner İşleri Müdürlüğü'nü tabii veteriner hekim vardı. Veteriner İşleri Müdürlüğü'nü yaptık. Ayrıca bir doktor arkadaşımızı diğer birimden tayini çıkardık, getirdik. Sağlık İşleri Müdürlüğü yaptık. Şimdi bunun için konuşuyorum. Şimdi bir tabii hayvanlarla bir yasa çıktı biliyorsunuz.
Maalesef Anayasa Mahkemesi'nin iptal edilmesi bekleniyor.
Bir taraftan hiç barınağı olmayan, veteriner hekimi olmayan bir sürü belediyeler var.
Hı hı.
Bir de bir taraftan tasarruf yönergesi var, yatırım yapmayacaksınız diyor. Bir de bu var. Bir taraftan da yasa uymak zorundasınız. Yasa kanun çıkmış, kanun uymak için var. Bunu uygulamak zorundayız. Evet. Böyle bir zorluğumuz da var. Ama bir düzenledik bunu. Kısa zamanda bu konuda aşacağımıza inanıyorum. Can dostlarımızla da en iyi ortamda yaşaması sağlayacağız.
Barınak ya da sahiplendirme anlamında faaliyete geçirmeyi planladığınız bir durum var mı?
Tabii bir barınağımız var, küçük bir barınağımız var. Yeterli değil ama büyüteceğiz onu. Bir taraftan da tüm oradaki hayvanların resmini çektik. Sosyal medyadan paylaşacağız. Gerekirse birebir ilişkilerde yüz yüze götürüp gösterip sahiplenmeyi halletmeye çalışıyoruz.
Bence sahiplendirme günleri yapabilirsiniz.
Daha evet. Tabii onları yapabiliyoruz. Tüm oradaki hayvanların resmini çekiyoruz.
Evet.
Sosyal medyada paylaşıyoruz. İstedikleri köpekler veya hayvanlar varsa onları da kendi birebir görüşümüzde sahiplenmeyi öneriyoruz ve onları teşvik ediyoruz.
Harika. Peki emeklilerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Şimdi mesela CHP'nin Tüzük Kurultayı adına dün Sivas Kongremizde Sivas'ta önemli mesajlar verildi ve orada Sayın Genel Başkan konuştuğu esnada bir grup emeklimiz, özür diliyorum Özgür Özel konuşurken değil, AK Parti camiasından isim konuşurken emeklilerimiz orayı terk ettiler Sayın Başkan.
Evet.
Ve bu noktada emeklilerimizin derdini ve artık kederini hiçbirimiz anlatamıyoruz. Artık o noktaya geldiler, kaybedecek de bir şeyim yok diyerek aslında oradan o konuşma sırasında terk ediyor emeklilerimiz. Ve bu noktada yerel yönetimlere de aslında bazı noktalarda destek vermek düşüyor.
Evet.
Çekmeköy Belediyesi nezdinde var mıdır böyle gelişme?
Çekmeköy emeklilerle benim bir parkım vardı.
Hı hı.
Parkta özel bir mülk vardı, işletme vardı. O işletmeyi ben tamamıyla Yıktım. Kaldı öyle. Daha sonra emekliler parkta otururken evladım buraya ne yapacaksın diye sordular. Ne yapmamı istiyorsunuz dedim. Bize bir yere yap, bir yere yap dediler. Burada oturalım dediler. Ben de Çekmeköy'de emeklilik kültür evinin temelini attım. 3 ay sonra biteceğini düşünüyorum. Yılbaşı açacağım. Emeklilik kültür evi parkımızın içinde. Tabii buradaki ikramlar, yemekler, içme, simit, çay. Bir de bunun haricinde sosyal faaliyetler olacak. Onun haricinde de bilgi, birbirine, tabii emeklerimiz bilgili, tecrübeli. O bilgi ve tecrübeni birbirine aktaracaklar. Ben de zaman zaman onları turistik yerlerine göndereceğim. İstanbul ve İstanbul'un dışına. Tabii oradaki bir de annelerimiz var biliyorsun. Onlara da çalışma atölyeleri oluşturuyorum şimdi. Onlarla ilgili bir meşguliyet olacak. Onun haricinde emekliler gerçekten ekonomik olarak çok zor durumdalar. Yani evlerine artık bir şey alamıyorlar. Halk da onun için artık çekilmez hale geldi. Biliyorsunuz insanlar aç olunca parti olmaz.
Evet.
Yani acın partisi olmaz. Adamlar aç. Geçinemiyorlar. Zor durumda.
Seyyanen zam olarak 2500 lira verildi.
2500 lira dalga geçer gibi 2500 lira zamla hiçbir şey. 12 milyar, 15 milyar emeklimiz var. Hepimizin babası, annesi, ailemiz var. Bizim babamız, annemiz de emekli, kardeşimiz de emekli, abimiz de emekli. Ne kadar zor şartlarda yaşadığını Çekmeköy içinde de görüyoruz. Dışarıda da ailemize de hissediyoruz bunu.
Evet.
İnsanlar artık çekilmez hale geldi. Tabii biz de belediye olarak ne yapıyoruz? Emeklilerimizle ilgili bu sosyal yardımlar, kuru gıda, sulu yemek, aşevi kurdum. Aşevi ile ilgili bu ihtiyaç olan emeklilerimize veyahut da ihtiyaç olan vatandaşlara sıcak yemek gönderiyorum.
Kuyruk oluyor mu efendim?
Evlerine direkt gönderiyorum. Kuyruğa müsaade etmiyorum. Sıcak yemek araçtan evlerine bırakıyorum. Sivil araçla. Boşlara doları koyuyoruz. Sabah yine götürüyoruz yemeklerini. O şekilde oluyor. Onun haricinde
Çünkü farklı farklı ilçelerimizde belediyelerimiz aşevleri ve beslenme adına adımlar attı. Kent lokantaları biliyorsunuz açıldı, ucuza yemek ama kapısına kadar teslim ediyorsunuz.
evet. Kapısına kadar biz aşevinde müşterimiz yaz kış iki öğün veriyoruz.
Yaz kış günde bir öğün mü?
Sabah ve akşam öğünü veriyoruz. Sever taslarını evine bırakıyoruz. Kendileri ısıtıp yiyorlar ama evlerinde yemek yapmaya, sağlık durumu iyi onlarda kuru gıda yardımı yapıyoruz. Mutfak malzemesi. Onlara da onu yapıyoruz.
Evet. Ama yaz sıcağında, kış soğuğunda bunun olmaması, insanların bekletilmeyecek olması da önemli. Çünkü
Ya tabii herkesin bir vicdanı olması lazım.
insan onuruna yakışır şekilde yardımlaşmak da önemlidir şimdi.
Yakışır şekilde tabii tabii.
Evet.
Yaptığınız hizmeti de insanların kurunur ve de şahsiyeti rencide edecek şekilde değil. Onları onur ederek hizmet etmek zorundayız. Biz onları kimsenin görmediği ve da sivil araçla, sivil elbiseli çalışanlarımız evlerine kadar bırakıyor. Daha sonra geliyor, onların o şekilde hizmetlerini yapıyoruz. Tabii ne sıra olsun, ne insanlar onu yemek aldığını görsün. Rencide olmasın. Torunu var, çocuğu var, belirli bir birikimleri var. Çok değerli insanlarımız var. Devlette görev yapmış, emekli, emekçi insanlarımız var. Bunları tabii milletin huzurunda ve göz önünde yardım yaparak onları açlıktan terbiye etmek istemiyoruz.
Evet.
Onların tabii her şeyi gizliliğe özen gösteriyoruz. İnsanlar rencide olmasın.
Evet, bir elin verdiğini diğer el görmesin diye bir kültürümüz vardır bizim.
Yani duymaması lazım, evet. O şekilde yapıyoruz. Evet.
Bir de öğrencilerimizle ilgili, minik öğrencilerimizle ilgili fındık çok güzel bir uygulama.
Evet.
En azından vitamin eksikliği yaşadığı için, temel ihtiyaçlarını karşılayamadığı için öğrencilerimiz. Ama mesela üniversitelerde açılıyor efendim. Ya da daha büyük öğrencilerimiz de var. Lise talebelerimiz, ortaokul öğrencilerimiz var ilkokuldan ziyade. Onlarla ilgili bir çalışmanız var mı?
Onlarla ilgili burs vereceğiz öğrencilerimize.
Projeniz var mı önümüzdeki zamanlarda?
Listesini yapıyorum.
Onları burs vereceğiz öğrencilerimize. Onun haricinde tabii bir sürü dershaneler çok pahalı. Hiç Çekmeköy'de olmayan bugüne kadar dershane açtım. Ortaokul ve lise hazırlık sınavları için belediye dershanesi.
Belediye dershanesi. Bunu ilk kez duyuyorum.
Tabii evet. Yani dershane açtık. Kursa tabii öğrencilerimiz emekli çocuğu, memur çocuğu, çalışanların kesim çocuğunu kursa gönderemiyorlar. Lise ve üniversite hazırlık kursları açtım şimdi. Çok birikimli, becerikli öğretmenlerimin eşliğinde 300 tane öğrencimizin kaydını yaptık. Tabii kapasite o kadar. Bu sene bakacağız. İnşallah öğrenciler bir yere gider. Biz de mutlu oluruz. Çekmeköy'de bir her tarafta olduğu gibi eğitim eşitsizliği var. Eğitimde eşitsizlik var. Okul sayımız az, öğrenci sayımız çok. Adrese dayalı kayıtlarda bir sınıfta 50'nin üzerinde 45, 50, 60'a kadar sayısı olan öğrencilerimiz ders görmeye başlıyor. Tabi da bu da ders alma ve öğrenme kapasitesini aşağı düşürüyor.
Evet.
Çekmeköy'de 120 tane özel okul var, koleji var.
Özelleştirme, eğitimdeki özelleşmenin bedelini ödüyor yani Çekmeköylüler de.
Özelleştirme ile ilgili. Tabii Çekmeköy'de bazıları eğitim vadisi diye anıyor ama eğitim vadisi ama Çekmeköy İstanbul her tarafından öğrenci geliyor.
Evet.
Özel kolejler 120 tane özel okullar ama devlet okulu 62 tane falan var ama bu da yetersiz. Bir eğitim eşitsizliği var. Bunu gidermek için de elimizden geldiği kadar tabii bizde meslek indirme kursları var. Ev hanımlar için, yaşlarımız için, gençlerimiz için, el becerileri için onları yapıyoruz. Bir taraftan da tabii bu öğrencilerimiz üniversiteyi kazanamayan veya yeni hazırlık yapan öğrencilerimize katkı olsun diye de dershanemizi açtık. 300 tane öğrencimiz var. Bunun haricinde tabii bir de
Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun efendim, sözünüzü kestim.
<laughs> estağfurullah. Tabii seçim vaktinde kreşlerimiz vardı, söz vermiştik.
Evet.
Geldiğimde bir kreşimiz vardı, %60'ı bitmişti, 40'ını tamamladım. Mobilyasını, dekorasyonu yaptık. Bir tane de çok güzel bir binamız vardı şeyin arka tarafında. Hastanenin müstakil binanı da kreşe çevirdim. 270 tane öğrencimizi bu sene kreşimize aldık yavrumuzu. Onlar o kreşte mutlu yaşayacaklarını düşünüyorum. Ayrıca bir tane kreşimizin temelini attık. Devam ediyor.
Hı hı.
Diğer bir tarafında bir kreşime yatırımcı bulduk. Onu da temelini atacağız.
Evet.
Sayın Ekrem Başkanım iki tane kreş, bir tanesini bitirdi, birini temelini attı. Seneye toplam 6 tane kreşimiz olacak. Hiç olmayan bir ilçeye devam edecek.
Özellikle de çalışan anneler için kreş çok önemli. Kadınlarımızın ve psikolojisi için bu merkezlerde kendi kafalarını dağıtabilmesi için eğlenmeleri de çok önemli.
Çok önemli.
Çok teşekkür ediyoruz efendim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar bekleriz Çalar Saat'e. Süremiz sona erdi.
Oh.
<laughs> Bir sürü şey söyleyemediniz ama bir kez daha artık sizi Çalar Saat'te ağırlayalım efendim. Vaktiniz olursa elbette ki.
Çok teşekkür ederim.
Başımızın üstünde yeriniz var.
Ben teşekkür ediyorum.
Tüm başkanlarımızın.
Keşke erken geçseydik. <laughs>
Evet, böyle ayarlamış arkadaşlar. Çok teşekkürler efendim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Çok sağ.
Dilerim ki güzel bir süreç olsun hepimiz için.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.